Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Neyse. İlk önce arkadaşlar bu Samettin abi. E, Samettin abi ne yapıyorsun? Samettin sana bunu dalarım. Arkadaşlar Samettin abi hokus pokus oldu gitti çünkü yağmur yağıyor. Ben de gideyim. Arkadaşlar ben ayarları birazcık değiştirdim. Zaten görebiliyorsunuz ayarları. Oo pasta. Arkadaşlar ben böyle bir şey yiyemiyorum. Benim şu ayarlardan şeyi bir değiştireyim. Heh, önden. Tamam. Artık mamamı yiyebilirim. Yedim. Ah, bak lan. Samettin abi ne yapıyorsun? Samettin abi. Uuu. Samettin abi rahat. Bırak lan bal kabağımı. Kabağı ben yetiştiriyorum. Tadını sen çıkarıyorsun. Allah Allah. Bir dakika bir zıpla. Ha. Ayarları değiştirdiğim için tam alışamadım şu anda. Çok çok yağmur var arkadaşlar. Bayağı bir yağmur var. Zaten şu anda evim birazcık bok götürüyor evi. Öf. Evim leş gibi leş. Ev leş, benim iki dakika yaratıcıya girmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar ben evi, evimi bile düzenleyemedim ben. Dur şeyde vardır. Ee, şurada vardır. Burada da yok. Yukarıdaki sandıkta var mı? Ay. Burada da yok. Demek ben onu atmışım. Şimdi of. Şuradan bir arayalım o zaman. Heh, buldum. Bunlardan meme basamak. Ben bunlardan kullanıyorum. Şu anda en azından şey yapmıyor. Şu anda açabiliyorum değil mi? İyi, açabiliyorum. Açabiliyorsam sıkıntı yok demektir. Ama şöyle bir şey var. Benim teknik biraz saçma olmuş. Saçmaladım. Ne yiyeyim.
Ya şöyle düzgün bir şey yapabilsem, dur bir uyuyayım ya. Arkadaşlar ben evi tam düzenleyemedim. Oh. İyi de çıtladı. Neyse. Tamam, şeyim bitti benim. Heh, lan bir dakika. Bir dakika, hala yaratıcıda. Heh, hayatta kalma. Devam. Hadi bismillah. Tamam. Hüsamettin abi. Hüsamettin abi benim kabaklar olmuş mübarek. Alayım da şu kabağı da. Kabaklar benim birader. Arkadaşlar ben genellikle benim şeyi Hüsamettin abi bakıyor. Ben de bakmak istiyorum ama işte aletler yok. Az önce yaratıcıdaydım da. Şimdi daha yaratıcıya gitmek istemiyorum. Burayı da bok götürüyor. Çok kötü ya. Şu blok belki bir işime yarar ya. Üf, atmayayım. Gerek yok. E arkadaşlar çok sıkıldım. Çok. O yüzden ben de video çekiyorum artık. Ben şey normalde ben de YouTuber olmak istiyordum. Şey kuzenim yardım etti. Aha. Tam kesici. Arkadaşlar biraz sıkıcı olmuş olabilir.